Ağaçları tanıyalım mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Bu bölümde ağaçları tanıyoruz, yaprakları tanıyoruz. Bu bir meşe palamudu. Meşe palamudundan bir tane filiz gelişiyor ve o filiz ağaç olup büyüyor. Hemen şuraya bakalım. Bakalım burada hangi ağaçlar var. Bu yaprak karaçamın yaprağı. Sıkça ormanlarda gördüğünüz bu yaprak karaçam. Bu ladin, daha çok resmi kurumlarda, bazı evlerin bahçelerinde gördüğünüz bu yaprak ladin. Bunun mavi renkli olanı da var, yeşil renkli olanı da var. Mavi renkli olanı daha pahalı ve daha güzel görünüyor. Tabii bu da güzel görünüyor ama o mavi ladin dedikleri daha fiyatı daha yüksek ve çok güzel. Bu nedir? Bu kök nar yaprağı bu şekilde. Bu mazı dediğimiz bitkinin yaprağı. Karaçam dedik. Bu nedir? Ihlamur ağacının yaprağı. Bu iğde ağacının yaprağı. Bu alıç. Bu da akça ağaç dediğimiz ağacın yaprağı kıymetli arkadaşlar. Doğayı sevelim.